Evet, şu anda Başakşehir Halk Meydanı'ndayız. Yaklaşık bir on dakika içerisinde Ekrem İmamoğlu burada Başakşehir halkıyla buluşacak. Bekleyiş sürüyor. Merhabalar amcacığım.
Merhaba.
İmamoğlu hakkında düşünceleriniz neler?
Valla vatanımızın, milletimizin evladı. Yeni insanlara hayırlı olsun. Yeni insanlara ihtiyacımız var.
Peki neden İmamoğlu?
Çalıştığı için.
İstanbul'u vermiyorlar Tayyip Erdoğan ona.
Buyurun ablacığım.
Çalıştığı için veriyor. Çalıştığı için. Para gel kazanılan yerleri vermiyorlar.
Ne güzel yakışıyor. Ekrem İmamoğlu yakışıklılığına, erkekliğine,
Vatanına sahip çıktığı için.
malına, insanlarına, halkına sahip çıktığı için.
Vatanına, milletine sahip çıktığı için. Oylarımız ona.
Oylarımız ona, oylarımız ona. Canımızla, kanımızla, oylarımız ona.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Geziyorum abla.
Adam gibi adam, adam gibi.
Buyur abla.
Halkına sahip çıkıyor. Çoluğuna, çocuğuna, kadınına, erkeğine ayırdım yapmıyor. Her kişi bir kardeş kardeş tutuyor. Helal olsun adama. Erkek gibi erkek.
Değerli misafirlerimiz, rica ediyoruz lütfen güvenlik güçlü arkadaşlarımıza yardımcı olalım. Kendilerine lütfen yardımcı olalım.
Şu anda Başakşehir Halk Meydanı'ndayız.
Protokole yardımcı olalım. Sizden rica ediyorum. Lütfen miting alanına geçelim.
Başakşehir halkı Ekrem İmamoğlu'nu bekliyor.
Çok az kaldı. Ekrem Başkan girmek üzere.
Büyük bir coşkuyla.
Lütfen rica ediyorum.
Buradaki kalabalık giderek artmaya devam ediyor.
Bu şekilde trafik akışını engelleriz arkadaşlar lütfen. Sizden rica ediyorum. Miting alanına geçelim. Bakın Ekrem Başkan geldiği gibi miting alanına dönecek yönü. Arka tarafla lütfen, arka taraf lütfen sizden rica ediyoruz. Ön tarafa, miting alanına, okulun bahçesi, bahçeden geçin lütfen miting alanına oluyor. Sizden rica.
Çok belli olmuşsunuz ama. Bir tek sizde yağmurluk var.
Hayır, herkes de var.
Miting alanı nereye diyor? Oraya geçin diyor.
Efendim abi?
Miting, miting alanı diyor.
Burası abi.
Oraya geçin diye.
Bilmiyorum abi.
Öyle diyor.
Abi canlı yayındayız. Konuşmak ister misin? Efendim? İmamoğlu hakkında konuşmak ister misin? Canlı yayındayız. Evet. İmamoğlu hakkında düşünceleriniz neler? İmamoğlu hakkındaki düşünceleriniz?
Anlamadım ki.
İmamoğlu hakkında neler düşünüyorsunuz?
İmamoğlu
İmamoğlu kraldır.
Neden İmamoğlu? Neden İmamoğlu? Cevaplayabilir misiniz?
Dürüsttür. Çalışıyor. Çalışıyor.
Size de Siz de konuşabilirsiniz abi.
Hırsızlık yapmıyor. İmamoğlu dürüsttür. Hırsızlık yapmıyor. Halkın yanındadır. Çalışıyor. Ayrımcılık yok bunda. Hep İmamoğlu. Sonuna kadar İmamoğlu.
Adam dürüst çalışıyor. Helal olsun. İnşallah da işi rast gelir. İnşallah da işi rast gelir diyor. Adam yirmi sene, yirmi sene
İnşallah değil, kazanmış zaten. Zaten kazanmış İmamoğlu.
Kazanamazsam diyor. Geri çekeceğiz. Bak bu da çünkü zamanı tekrar yeniden aday olacağım.
Teşekkür ederiz abi. Teşekkürler.
Lütfen rica ediyorum. Lütfen bariyerin dışına çıkın. Görevli olmayan arkadaşlar dışında kimse kalmasın. Sizden rica ediyorum. Aracımız yolda geliyor. Ama bu şekilde giremeyecek. Lütfen.
Yok, ben de değil.
Bakın miting alanında bekliyorlar. O yüzden sizlere davet ediyorum. Lütfen içeride bulunmayın. Gençlik kolu arkadaşlarım, lütfen yavaş yavaş arkadaşları davet edelim dışarı. Lütfen dışarı geçelim.
Her şirketi var. Her şirketi var.
Arkadaşlar, görevli olmayanlar dışarıda istirham ediyorum. Lütfen rica ediyorum sizden. Alanı boşaltın. Lütfen yardımcı olun.
Özgür abi de orada. Özgür abi de orada. Kaç gibi gelecek? Geliyor geliyor. Gelemedi, çıkamadı ya. Ben buraya gelmedim. Ben AK Parti. Özgür abi diyor, ben böyle
Bekle, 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 bekle.
Konuşmak istersen konuşabilirsin. Canlı yayındayız. Canlı yayındayız.
dokuz yaşında Esila,
Artıyor.
Kaç kişi var?
Artıyor giderek.
Evet, kıymetli arkadaşlar, değerli Başakşehirler, sizden rica ediyorum. Yaklaşık
Yani sadece canlı yayın olarak düşünmeyin. Sonradan
sizden rica ediyorum.
Sekiz kişi var.
Daha yeni açtım. Birazdan altı yüz yedi yüz olur.
Mitinge dönecek, sizleri de mitinge
Yok, sen yukarı kaldır elini, elini yukarı, bu elini yukarı kaldır. O ablaya vurma bak ha. Yukarı kaldır ha böyle ha. Hı, ha böyle sallıyor tamam. Bekle. Bekle. Ben şey demiyorum. Abinin üzerine sağlam. Kolunu kaldır. Ha böyle.
Başakşehir Halk Meydanı'ndaki bekleyiş devam ediyor. Ekrem İmamoğlu birazdan burada olacak.
Nereye gitti bunlar anne?
Başakşehir halkıyla buluşacak tam da bu alanda.